Herkese merhaba. Bu videomuzda iOS ve Android işletim sistemleri ile uyumlu cep telefonunuzdan ve tabletinizden kullanabileceğiniz uygulamamızın kısa tanıtımını yapacağım. Uygulamamız bilgisayarınızda kullanmakta olduğunuz Unideva yazılımları ile anlık entegre halindedir. Bilgisayarınızdan yapılan kayıtlar anında uygulamadan görülebileceği gibi uygulama ile telefonunuzdan veya tabletinizden yapacağınız kayıtlar da aynı anda bilgisayarınızda açık bulunan programımızda görülebilecektir. Unideva ile telefonunuzdan veya tabletinizden evraklar sekmesi altında yer alan faturalar modülünden kayıtlı tüm faturalarınızı görüntüleyebilir, yeni fatura oluşturabilir, e-fatura ve e-arşiv faturanızı gönderebilir veya görüntüleyebilirsiniz. İrsaliyeler modülünden kayıtlı tüm irsaliyelerinizi görüntüleyebilir, yeni irsaliye oluşturabilir ve e-irsaliyenizi gönderebilir ve görüntüleyebilirsiniz. Siparişler modülünden kayıtlı tüm siparişlerinizi görüntüleyebilir, yeni sipariş oluşturabilirsiniz. Kartlar sekmesi altında yer alan Müşteriler Tedarikçiler modülünden kayıtlı cari hesaplarınızın bakiyelerini ve hareketlerini görüntüleyebilir, yeni cari hesap kartı oluşturabilir, cari hesaplara ait bilgileri farklı kişilerle e-posta ve benzeri paylaşım araçlarıyla paylaşabilirsiniz. Stok modülünden yeni stok kartı tanımlayabilir, stoğunuzda tanımlı bulunan ürünlerin bakiyelerini ve hareketlerini görüntüleyebilirsiniz. Kasa modülünden kasa bakiyenizi ve hareketlerinizi görüntüleyebilir, tahsilat ve ödeme kaydı oluşturabilirsiniz. Banka modülünden yeni banka hesabı tanımlayabilir, tanımlı banka hesaplarınızın bakiyelerini ve hareketlerini görüntüleyebilir, tahsilat ve ödeme kaydı oluşturabilirsiniz. Unideva ile internetin olduğu her yerden daha hızlı işlem yapabilir, daha özgür çalışabilirsiniz.